Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, EskişehirSpor Rebuild, Rebuild yapacağız. Evet, ilk önce K eksiye şey yapıyoruz. Güncellenmemiş bunlar. Evet, şuradan yönetime geçelim. Hemen. Ee, hadi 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 hadi. Başladık. İlk önce gidenlerden Cemal Kocaman. elli altı. Yallah. Daha az fiyata satacağımıza daha uygun bir fiyata sattık. Şimdi ben şöyle bir kadro kurup hemen geri dönüyorum. Neyse, devam ediyoruz. Ee, arkadaşlar transfer sezonunun ortasını açtım. Ee, daha iyi olur çünkü iki tane orta saha, defansif orta saha çözeceğiz. Ee, Dos ne oluyor lan ha? Dos seçelim şuradan. Eskişehirspor'umuza transferler yapmaya devam. Ee, otuz altı yaşında ne yapsak? Ama neyse ya, Şehira. Biraz tecrübeli bir oyuncu. Dos koyalım şuraya. Hemen devam edelim. Bir adet daha dos bulalım. Ee, buradan tek İbrahim'i alalım. altmış birlik. Evet. Buradan hemen alalım, koyalım. Ondan sonra sol bekte Kartal'ı satalım. Ee, Kartal yerine bir tane güzel bir sol bek çekelim. Şöyle. Şöyle şöyle. Ee, şuradan otuz iki yaşındaki Anıl Şahin'i alalım. iki yüz on K'ya iki yüz on bin istiyor. Ee, iki yüz otuz veririm gelirsin. Hoş geldin. Ee, sol beke koyalım. Ondan sonra kara, kara, Karayaka mı Karakaya mı? Karakaya. Karakaya'yı da bir satalım. Kayıt yapıyor inşallah. Yapıyor. <clears throat> Ondan sonracığıma bir tane de bir sağ bek bulalım. altmış üçlük otuz altı yaşında Orhan Ovacıklı, tecrübeli. Erzurumspor'dan Orhan Ovacıklı'yı alıyoruz. Tecrübeli bir oyuncu. altmış üçlük takımın en yüksek oyuncusu şu anlık. Kutlu'yu da bir satalım. Git bakalım. Yolun açık olsun. Gümüşhane'ye sattık.
Aa, stoper. Şöyle. Aa, bunu, bunu değil de altmış dörtlük otuz dört yaşındaki Mazlum Demir'i alalım. Daha tecrübeli bir isim. iki yüz kırk, iki yüz elli vereyim hadi ya, sana feda olsun. Hoş geldin Mazlum Demir. altmış dört reytingli güzel bir oyuncumuz. Ee, uygunu satalım. yüz otuz bin, yüz otuz bin ediyor kendisi. Güzel para. Ee, kaleyi aman aman. Heh. Şöyle bir güzel bir kaleci bulalım. Pardon, çok oldu. Şuradan yüz seksen bine Tom King'i kaleye, kaleye alalım. Gallerli tecrübeli isim. Ee, evet. Aman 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 ha. Ee, şimdi Poyraz'ı bir satalım altmışlık. altmışlık Poyraz neredesin canım benim? üç yüz doksan bin çok ediyorsun. Çok güzel. Senin yerine şöyle bir baba yiğit bir forvet bulalım. altmış beş yetmiş arası. Aa, biraz pahalı. altmış sekizlik Dangda'yı alabil-, Dangda'yı alabiliriz. Ama bakalım burada alabileceğimiz var mı? Oo! yetmiş ikilik ama kırk üç yaşında. Bir de otuz, e, yetmişlik. Aa, ama bize gelmez ki bunlar ya. Neyse. Bir şey olmaz. İdare ederiz biz ya. altmış sekizlik Dangda. Hoş geldin takımımıza. Takıma göre yüksek reytingli bir oyuncumuz. Evet. Mercan'ı da bir satalım. Onun yerine de bir baba yiğit bulalım. Mercan neredesin? dört yüz doksan K. Oha! Mercan beş yüz bin ediyor. Çok güzel. Mercan yerine de bir tane bulalım. Santrafor. Para sıkıntı değil. O altmış yedilik Edmundson'u transfer ediyoruz Eskişehirspor'umuza. Hayırlı olsun. Forvet ikilisi çok güzel oldu. Bir saniye. Şöyle şunların yerlerini de değiştirelim. Eskişehirspor'umuzun kadrosunu derken bir Fernandez'in yerine de güzel bir şey lan. Fernandez'i de satalım. Fernandez. Ha, satmayalım ya da ya. Sağ kanat alalım. Akın. Akın kaç ediyor? Akın dört yüz bin ediyor. Çok güzel. Müthiş para. Ee, şöyle bir güzel bir sağ kanat.
Zaten çok yok. beş yüz doksan K. Birazcık aş... Yo tam direkt beş yüz doksan K. Yusuf Demir'i falan da alabilirdik de Yusuf Demir'e paramız yetmiyor. Evet, Eskişehirspor'umuzun kadrosu bu. Ee, şimdilik hazırlık maçına çıkalım. Devamı ikinci videoda. Hazırlık maçlarını bir atlayalım. Şimdi Çatalca Spor maçını atladık. Edmundson, Junior Fernandez ve Nuri Varol'un golüyle Çatalca Spor'u eledik. Ee, gidenlerde Dangda'ya teklif, teklif var, kabul etmiyoruz. Evet, Sumgait. Kendileri hangi ligin takımı onlar, ona bakmadım. Evet, maçtayız şu an. Eski Eskişehirspor'umuz bakalım. Direkt şunun sesini birazcık kısalım. Evet, geldik, atamadık. Sumgait'in ee, sanırım Azerbaycan takımı olabilir. Bilmiyorum ama Eskişehirspor'umuzun Eskişehirspor'umuz için inşallah güzel bir maç olur. Evet. Şöyle bir free kick. Oy, Dangda. Aha, dur, telefon düştü. Heh. Evet, Dangda. Dangda'nın golüyle aman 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 tut tut. Çok güzel. Şu an size gösterebilmek için çok şey yapamıyorum ama neyse. Evet. Bekliyoruz. Atak bekliyoruz. Evet, yani evet, yetmiş iki, yetmiş üç ve maçın sonucu derken yetmiş dokuzuncu dakika çok güzel bir gol Junior Fernandez. Evet, Sumgait'ten gol gelecek mi derken Sumgait hata çıkıyor. Bomboş. Defans bomboş ve kaleci topu diktik ve maç sona erdi. Evet, şu anda Eskişehirspor'umuz hazırlık maçlarını bitirdi mi bilinmez. Yani evet, bitirdi. T F F ikinci ligden başlayacağız. Çünkü o rastgele takımlar böyle atanıyor. Evet, şimdilik durum böyle Eskişehirspor'umuzun. Ee, evet, ikinci bölümde her herkesle görüşmek üzere. Bye.